Gözüküyorsunuz, harika. Harikasınız. Kız geçmiyor mu? Hani bizim araba girerdi? Girer. Girer.
Çalı sol köşende kalsın. Düz.
Zeynep'le oynar mısın? Hadi oynayın, bize çadırları, karavanları kuralım, olur mu? Yalnız arabada şu an dört tane çadır var. Senin arabanın önüne doğru koy, onu kullanmayacağız şimdi.
Tamam. Bu ne be? Kız bohçan.
<laughs> Aykut'a kaçtım dün. <laughs> At yere at. Son dakika unutulanlar onlar. Poşet bulamayınca.
Yok abi sana. Ya sana, sana ne olur ya? Çerez gibi gelir o.
Kolay gelsin gençler.
Teşekkür ederiz.
Yeni çadırınız hayırlı uğurlu olsun.
Çok sağ olun.
Eyvallah.
Gündoğdu ailesi kolay gelsin.
Sağ olun.
Teşekkür ederiz.
Anne başka ne vereyim?
Sırayla verin oğlum. Hoş geldiniz.
Karavan tam oldu. Hoş bulduk canım.
Mutlu kamplar diliyorum.
Teşekkür ediyoruz.
Kolay gelsin. Buranın çok işi yok çünkü karavan. Ne yapıyorsunuz?
Aa. Bir zelzele oldu.
Tuhaf olan ne biliyor musun? Banyo kapısı açılmış, dökülmüş, şu an kapalı.
Dolabı.
Geri de kapanmış. Hiçbir şey kalmamış. Baksana yukarıda. Şu hale bak, siliyorum.
Neyse, diğerleri çadır kurarken senin de işin var.
Aynen öyle vallahi.
Yapacak bir şey yok. Hadi kolay gelsin.
Sağ ol, hadi bay. Getirirsek daha güzel olur.
Tamam, hadi.
Şimdi gerçekten yapıyorlar.
Arkadan itmek. Kaldırın bir, ben çekerim.
Çekili olabilir mi?
Bak kaç erkek? Bir, iki,
Beş.
Allah belanı vermesin seni.
Adam el frenini çekmiş bizi uğraştırıyor.
Oğlum ne bileyim ben bu tarafa çektim.
Gel gel, bu kızlar çadırı kurmuş. Baksana.
Ben çıkayım da. Çok tatlı olmuşsunuz. Ne yapıyorsunuz burada?
Merhaba, el sallar mısınız bana? Alin? <laughs> Obanın erkekleri.
Kim?
Karşıya geç sen de.
Verdim. Oldu. Kolay gelsin.
Teşekkür ederiz.
Ee, yumurta alan var mı? Aykut. At at at.
İyi bayramlar.
İyi bayramlar abi.
Sağ ol kardeşim, iyi bayramlar. İkramlardan alabilirsin şekerini.
Teşekkür ederim. İyi bayramlar abicim.
Dışarı doğru.
İyi bayramlar. Herkese iyi bayramlar.
Ee, ben de geleceğim.
Mehmetcan alsın onları, sen ver.
Bazıları özel renk.
Mehmetcan. Yardım.
Çam sakızı çoban armağanı. Güle güle kullanın.
Merhaba. Ben alacağım. Boşalmıyor. Teşekkür ederim.
Oradan mı?
Bol bol, bol, bol börek yap.
Volkan Çoban ben sana bir şey vereyim. Yapacak bir şey yok. Ulan geldi ve değilsin dedim de değmedi be.
Ali.
Kurtarmadı.
Çorabı da var.
Şu an şekerler, şekerlemelerle meşgul.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Öpeyim mi? Oo, çok tatlı. Bu Niloya'nın ama bu Niloya senin karavanının ayrı hediyesi.
Ay ya teşekkür ederim. Ne daha ne?
Açarken çekeceğim seni.
Merak edecek
Şu an Vallahi süper olmuş.
Nasıl? Ya söyleyeceğim.
Beklediğimden güzel. Şuraya bak.
Siz ne yaptınız ya?
Aşkım
Bunu sen al.
Ne yaptık ya? Bir şey yapmadık biz.
Yaptım.
Ne?
Yaptım.
Yaptın mı?
Ay, evet,
Şaka yapıyor.
Gel gel.
hediyelerinizi göreceğim.
Siz ne yaptınız asıl?
Hediyelerinizi.
Evi barkı her şeyi kapatıp da karavanda yaşamaya başlamışsınız.
Aynen öyle yaptık.
Bundan sonra böyle.
Bundan sonra böyle. İşte bizi evsiz sanıp öyle hediyeler veriyorsunuz. Biz çok mutlu oluyoruz.
Şu malzemeler bizi bir hafta götürür.
<laughs> Bunu bugün yeriz, bunu yarın yeriz.
Karnımızı doyururuz.
Ya bir de turuncu yapmışsın.
Evet, çünkü sen o rengi çok seviyorsun diye.
Evet, bayıldım. Bayıldım. Bu yaz
Kız sen yaptın gerçekten.
Ben
en çok bunu göreceksiniz.
Vallahi ana.
yaptım ya.
Kız Allah Allah.
Kırmızı. Ya bir şey söyleyeceğim.
Bu e ezilmeni nasıl şey yapacağız?
Aşırı mahcup oldum.
Hediyelerin altında nasıl ezildi?
Yani biz her çadırlarına bir şey alsak <laughs> diye hediyesi kurtaramayız
Ha? Dur,
Yok aşkım.
yemin
bunu açıyorum.
Estağfurullah.
ediyorum. Ay çok güzel ya. Dur toplu öpeceğim.
Vallahi. Turuncu çok seviyorsun diye
He.
Elması.
turuncu ağırlık verdim. Bunlar T karavanı ilk aldığınızda bir kere karavanı görmeye geldiğiniz zaman hazırladığım bir şeydi ama görüşemediğimiz için de size teslim edemedim.
Hmm. Ay inanmıyorum.
Ana. Of.
Karavanınızın neresinde
Şaka
Oha.
olacağını bilmiyorum.
yapıyorsun.
Kız çok güzel ne?
Ay çok güzel. Bir de yani böyle renkli renkli şeyler.
Ana. Ee. Bunu da sen yaptın.
Güzel günlerde kullanın. Bunu da ben yaptım.
Şaka yapıyor.
Allah. Ne ya?
Ne?
Versin.
Ha.
<laughs> Aa.
O ne?
Bu ne?
Havluluk.
Havluluk.
Dur şöyle.
Evet.
Aa, valla havluluğumuzu görmüşler herhalde. Ana,
Heh, tak bunu yukarıdan as.
Kız böyle. Ay karavanımız süslendi sayenizde.
Geçiyor mu oraya?
Tamam, buluruz.
Geçmedi.
Buluruz buluruz onu asarız. Onu buluruz buluruz.
Yani aa bak orası da. Ha süper.
Ay inanamıyorum. Kız ne yaptın Kübra ya?
Edoş'un hediyesi de çok güzelmiş.
Nilay'la Mehmet Life of Tiny diye bir YouTube kanalları ve Instagram hesapları var. Evlerini, arabalarını, her şeylerini sattılar. Böyle bir araç alıp da tam zamanlı karavanda yaşamaya başladılar. Ben sayfalarını böyle bırakıyorum. İlgisi olup da merak edenler mutlaka takip edip de izleyebilir. Çok eğlenceli, çok güzel videoları var.
Biraz daha ince gibi yaptım. Tamam.
Şunlara da farklı bir şey varsa Koyabiliriz.
tamam.
Ya da hepsini ona koyalım. Bilmiyorum. Şunlar fazla.
Tamam.
Ali sen de masaya bak ne yemek istiyorsun.
Alinda.
Değil mi? Şemsiyenin altında.
Yok maalesef.
Bura başladı okey.
Sen de Fatih'in doğum günüymüş.
Evet, şu an bu Fatih'e hiç yakışmadı.
Teşekkür ederim. Çok sağ ol. Canım benim. Evet. Bravo.
Bravo. Teşekkür ederiz arkadaşlar.
Doğum günü kutlu olsun Fatih.
Doğum günü kutlu olsun Fatih.
Sana biber dolması koydum. Nerede? Çok güzel.
Ateş yakalım mı?
Afiyet olsun.
Teşekkür ederiz. Şimdi domates salatalık peyniri. Şu lütfen da verir misin?
Kankacığım hadi. Kalk bakayım. Kalk kalk kalk. Yeter uyudun hadi. Gel.
Oha Dimes.
Ay ay.
Onu da oraya alalım.
Merhabalar.
Merhaba.
Gel Raşit abi.
Şöyle soğuk içecekleriniz bizden.
Gelin gelin gelin.
Kibuşum.
Ellerinize sağlık.
Volkan, tam dediğim gibi bize kalmadı. Gel biz kendimize Biz kendimize ayrı yapacağız Volkan'la.
Ben paylaşırım. Ha, tamam gidin yapın.
Sen bir dert üstünü koyamıyor.
Hep benim.
Şuna biraz. O işte. Kucağımda tutayım da ben.
Sana karton bardakta kullayım mı ikram edeceğim ya.
Biz fazlayız.
Ama buradan geri
Ciddi söylüyorum.
Küçük bir tane yapalım. Bir soğanları carçurt yapacağım. Çekme şeyini getirdim.
Başlıyor muyuz abi?
Başlıyoruz.
Geleneksel.
Geleneksel.
İkinci mi üçüncü mü? Üçüncü, bayram kampı çiğ köftesi. Üçüncü değil mi?
Bir kere orada yaptık. Geçen kurban yaptık.
Burada yaptık.
Şimdi üçüncü yaptık.
Evet. Üç.
Kolay gelsin.
Pardon.
Ellerine sağlık. Bir tane de sen ye.
Ben yemem.
Neden?
Ben yaptığımı yemem.
Gerçek.
Göreceksiniz akşama.
Tamam.
Nereye?
Yaptığını yemiyormuş.
Hadi.
Hadi.
Devam devam.
Mehmetciğim, az önce biz iki kişiyiz, bu tabak bize fazla bile dedin.
Yemekten şey
Şimdi ikinci postaya geldin. Ne diyorsun?
Ee, bu kadar güzel olacağını tahmin etmemiştim. Ha bak eksik.
Koydukça al sen.
Abi tamam. Yeter yeter yeter.
Bir tane daha vereyim gel. Afiyet olsun.
Emin misin? Az önce de yeter dedin.
Şu an emin gibiyim.
Gidiyorsun ilk önce, sonra da kalk. Oradan bize birisi yok istiyor. Gidip bakalım mı? Gidip bakalım mı? Buradan, buradan. Bir bak bana.
Ay yakalandım. <laughs> Yakaladınız beni. Ne yapıyorsunuz? Oynuyor musunuz? Ha?
Hadi, hadi top oynayalım.
Hadi oynayın bakalım.
Ayakkabımı giyebilir miyim?
Ayakkabını kendin giyebilirsin bence. Giyemez misin?
Ben yapamıyorum.
Aferin. Sen yapamıyor musun? Ay çarpıştı.
Geçen
Gel bakalım. Bas. Bas bas aferin. Öpücük alayım.
Ben bu topu arkamdan
Oh.
İsterim.
Buyurunuz efendim, buyurunuz.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evimize.
Nasıl olmuş?
Seslen bakalım.
Yaşamıyor.
Bakabilir miyim?
Biz de bilmiyoruz ama nasıl olduğunu anlamadık.
Dur bakayım. Ay, ay dur.
Bir seslen bakalım, yanmış mısın diye sor.
Orada mısınız de.
Seslen bakayım, orada mısın de.
Canlı olabilir mi? Seslen bakayım.
Oh.
Ne?
Orada mısın de.
Orada mısın?
Ya.
Orada mısın de.
Aa, aa, ağacı
Evet, şu an buradayım.
Bak.
yokmuş.
Duydun mu? Buradayım dedi sanki.
Ben, ben u-
Ağacı yokmuş. Ben kimin konuştuğunu bir söyleyeyim mi?
Aa.
Onun, onun ağacı yokmuş.
Kim konuşuyor? Ben
Böyle ne yapıyor?
beni yerime götürün.
He, oradan ses mi geliyor?
<laughs>
Söyle, ne dedi duydun mu? Yerime götürün dedi.
Hayır.
He?
Hayır. Ağzın yok.
Kim?
Ağzı yok.
Yok mu onun ağzı? Allah.
O, o, o.
Beni eve götür.
Öyle yapıyor o.
Ha, o çiş mi yapıyor?
Çiş mi yapıyor?
Evet.
Evet,
Çişi
Aa, o zaman
arkasında iz bırakıyor ya
gelmiş.
Onun poposu
giderken.
ha, ay yakıyamam,
yokmuş.
Ha.
poposuzmuş bu.
Poposu yokmuş onun.
Ay gerçekten mi? Ben de bir bakabilir miyim Alin?
Sun sen.
Bana da bir getirir misin?
Tamam.
Tamam.
Bak.
Yemin ediyorum dişim kamaşıyor. Bir tane seni öpebilir miyim?
Konuştu, duydun değil mi?
Evet.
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 <laughs>
Bak.
Tamam, evet.
Dişim kamaşıyor.
Bak bak.
Aa, aa inanmıyorum. Evet.
Ateş yanmış sonra yanmış saklamış.
Seni de öpebilir miyim? Gerçekten mi? Oley. Ama niye bu kadar tatlısınız?
Bak bak. Bak ateş yanmış saklamış sonra da yanmış.
Sence canı acımış mıdır?
Aslında onu ben buldum.
Sence canı acımış mıdır?
Aa.
Onun poposu yokmuş.
Poposu yok. Acaba başka neler vardır? Keşfettiniz mi siz bu doğayı? Başka neler var burada?
Sadece bu varmış salyangoz.
Başka?
Başka bir şeyler daha bulabiliriz hatta.
Kesinlikle bulursunuz. Çünkü burası doğa. Ya da birlikte keşfedelim, olmaz mı?
Hadi arkadaşım hadi gel daha da bulalım.
Birlikte keşfedelim. Hadi beni götür.
Hadi.
Kusura bakmayın ama sizi terk etmek
Ben göstereyim
Biz
zorundayım.
sana.
Mehmetcan'la devam ederiz.
Göstereyim sana.
Haydi göster bana, nereye keşfedeceğiz?
Göstereyim. Salyangoz.
Ne yapıyorsunuz ya? Çocuklar sizin karavana geçince.
Seni de yakaladım.
Kader mahkumuyuz.
Bizi yakaladılar, buraya attılar.
Diğer balık. Diğer balık yoksa. Yoksa.
Ben balık mıyım ya?
Avlıyorlar balıklar içeri.
Ben balık mıyım?
Evet.
Gel gel.
Bıraktı beni, ben kaçıyorum.
Ben yardım edeyim, yakala yakala.
Aa, tuttu beni.
Gel buraya.
Nasıl aldık balık?
Oo, gel gel.
Allah!
Oo.
Çık çık çık, kaçın kaçın.
Oha, çupra geldi.
O çupra.
Bizi yiyecekler mi acaba?
Hepinizi oltayla yakaladım.
Aramıza arkadaş geliyor.
Hoş geldin.
Haydi içeri, Selim'i de yakaladık.
Oğlum iki gündür erkek erkeğe kalmaya çalışıyoruz, şunu yapamadık ha.
Cennet gibi. Hadi balık yakalayacağız, üzgünüz.
Arkadaşlar bir ışık buraya.
Gel gel.
Hadi gelin sıradaki balığı avlayalım. Gelin Alin.
Müslüman balık mısınız siz?
Yeşil Çadıra götürelim.
Bu balık birazcık etlik sanırım. Gel gel. Büyük balık, bayağı büyük balık geliyor. Oo, en büyük balık geliyor.
Selamünaleyküm. Nargilesi yapmayın.
Direnme, direnme gel.
Aa.
Başka
Oo.
Ellerim sabunlu vallahi.
Ama Aykut çok komik. Az önce vallahi iki gündür erkek erkeğe kalmaya çalışıyorduk. Başaramıyorduk. İyi oldu ya diyor.
Hepiniz gö- Mehmetcan biraz gözüküyorsunuz. Harika. Harikasınız.
Kızlar sizce ilk hangi balığı bırakalım?
Heh, bak. Olmaz.
İlk kim çıkıyor?
Ben ben ben. Ben sonra kim çıksın? Ben de çıkayım mı?
Ben ben ben.
Ya tanımadınız mı?
Sen, sen çıkıyorsun.
Ben de güzel.
Aykut çıkıyor.
Oh be.
Aykut çıkıyor. Torpil var lan burada.
Torpil var.
Vallahi.
Ömer çıkıyor. Aa Fatih çıktı.
Aa, sen
Aa Mehmetcan çıktı.
Ben de çıkayım mı?
Hadi bakalım sıra
Ben de çıkayım mı Zeynep?
Hiç kimse Kadir abi takmıyor yalnız.
Ben de çıkayım mı?
O kalsın.
Ne diyor ya? Ne diyor?
<laughs> Ne diyor ya?
İyi ben kalıyorum hadi bay. Geleyim mi?
Seni ızgara yapacağım.
Ali çıktı. Hayır. Sen de gelirsin ama.
Günaydın gençler.
Günaydın.
Günaydın.
Ne yapıyorsunuz? Kampın kritiğini mi yapıyorsunuz gene?
Tabii.
Nasıl geçiyor kamp?
Güzel.
Güzel mi? Seneye bir daha gelir misin?
Hem de büyük çadırla.
Ha, büyük çadırla.
Neden?
Neden?
Babası öyle söz verdi.
Onda ben bir şey yıkayamıyorum. Kimde? Şurada.
Emin misiniz?
Evet.
Evet, sucuk isteyen tabağını yollasın, nazlanmasın arkadaşlar.
Baykuşlar nasıl ses çıkarıyor?
Muhtemelen yolda uyuyor.
Kesin.
Başka Trakya yolunuz düşerse.
Ben de memnun oldum. Yarın görüşürüz abi. Yarın sabah görüşürüz. Gidiyor musunuz Zeynep?
Elif.
Öpebilir miyim peki seni?
Ben eşlik ederim, otururum ama yemem.
Gel. Ah.
Evde bırak bunu gelirken.
Oh. Bir dahaki kampta yine görüşeceğiz, tamam mı?
Görüşmek üzere.
Hadi görüşürüz.
Hadi bakalım. İlk yolcumuzu uğurladık.
Evet. Sonuna gelince de buruk oluyor insan. Kankacığım.
Her şey için teşekkür ediyoruz.
Ay, biz teşekkür ederiz.
Ayağınıza
Bir hatamız, kusurumuz varsa
Ee, iyi yolculuklarınız olsun.
Size iyi yolculuklar diliyoruz. Tekrar ne zaman görüşürüz bilmiyorum ama
Dikkatli gidin.
falan ilk kamptı.
nasip.
Estağfurullah. Estağfurullah. Bizim olduysa affola.
Hadi iyi yolculuklar.
Yolunuz açık olsun.
Bir kampımızı daha söndürdük ha. Bayram kampımızı.